Merhaba arkadaşlar, bugün Pink Floyd'dan Hey You anlatayım. Basit bir arpejle, introsuyla başlayacağım. Sonra basit anlatacağım. Şimdi önce şöyle bir introsu var. Şöyle çalalım. Yedinci perdede işaret parmağımı fa diyeze basıyorum ve serçe parmağımı da dokuzuncu perdeye basacağım. Arpejimiz şöyle fa diyezle başlıyor. Burada normal re minör bastım. Gene M, P, I, M, I, P. Bu sefer A, M. Şimdi arkadaşlar si minör çalacağım ya ve e, serçe parmağımı çalacağım. Yani bu barayı kaldıracağım. Normalde si minör bu ya. Bu barayı kaldıracağım. Fakat telleri aşağıdan yukarı doğru vuracağım. Hey you. Na, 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 na. Sonra si minör. Hey you. Na, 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 na. Ondan sonra sol majör. Sol majör, re majör, do majör. Si minör alttan gene vuracağım. Mi minör. Şimdi şuradaki akor arkadaşlar. Si telinde üçüncü perde basıyorum. Sol telinde ikinci perdeye basıyorum. Re telinde dördüncü perde, La telinde beşinci perdeye basıyorum. Teşekkürler arkadaşlar.